Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Eyad İbrahim.
Ben de Yusuf İbrahim.
Ben abimi videoma çağırdım. O da beni kırmadı. Şimdi bugün sizinle okul eşyalarımızı tanıtacağım. Böyle başlayalım.
Şu kalem kutulardan başlayalım.
Böyle markasıyla böyle. Arkası da böyle. Açayım. İçini göstereyim ben. Şöyle korumalı şey.
Arkadaşlar şimdi kalemlerimiz.
Ben kalem olarak evet. Kalem olarak tahta kalemimi, siyah kırmızı, bir de böyle uçlu kalemim çok güzel görünüyor. Bir de şeyim var. Böyle yapıştıracağım.
Benim arkadaşlar böyle tükenmez kalemlerim de var.
Yani diğer kalemleri daha getireceğim yani.
Daksilim de var. Böyle fosforlu kalemim de var. Bir de tutkalım var. Böyle. Bir de makasım var.
Şey ben
Bir saniye. Şunu çıkarabilirsem. Böyle makasım var arkadaşlar. Şöyle defterlerimize geçelim.
Evet, defterler. Böyle benim çizgili kareli, biri Türkçe, biri de matematik.
Benim fen, matematik. Bir de böyle müzik defterlerimiz var.
Arkadaşlar çıkaracağım. Böyle müzik defteri. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim de bir defter daha unutmuştum. O da çizgi de işte. Bir şey göstermeye gerek yok galiba.
Bir de böyle renkli kağıdımız var. Böyle pembe, yeşil falan.
Bir de şey
Pastel boyamız var.
pastel boyamız var. Böyle stüdyo. Çok güzel.
Sonra bir de uç not defterimiz var bir de.
İşte bir de
Benimki nerede? Benimki nerede? Benimki ve benim de var arkadaşlar. Şu kardeşimin göstereyim.
evet. Böyle gösteriyorum.
Bir de benim not defterim. Burada arkadaşlar işte. Bir de resim
Bir de resim defteri. Evet arkadaşlar, bir de böyle sulu boya, bir de keçeli boya var. Böyle göstereyim. Bir de keçeli boya. Böyle ve bay bay. Böyle görüşürüz.
Bay bay. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın.